Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Size artık bir on numaramız eksik. Onu da on numara olarak sizi transfer etmek istiyoruz İskenderun'a.
Şimdi başkanım, eğer siyasetçilerin ayak oyunları çok güçlüdür diye düşünerek beni transfer düşünüyorsa benim ayak oyunlarım çok iyi değil. Benim el oyunlarım fena değildir. Ama ayak oyunu arama bende.
<laughs>
Biz dualarımızla, gönlümüzle destek vermeye çalışalım.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Dün bir dosttan uzun bir mektup aldım. Beni anlatmış sana. Ve sen ona unuttum artık onu demişsin. Hem bu sözü gülerek, övünç duyup böbürlenerek söylemişsin. Unutamazsın nokta noktan. Unutamam, unutamazsın. Çünkü insan unutmak için önce unutulmak gerek. Oysa ki, oysa ki sen, ben de esen hala o eski kavak yelisin. Unutamazsın. Kan değil, tüküremezsin. Ruj değil, silemezsin. Dişi dudaklarına dişimle yazdığım dört heceli şair adımı unutamazsın. Biz seninle bir kavukta doğmuş iki badem içi gibiyiz. Baharsın, kokacaksın. Güneşsin, yakacaksın. Sabah yatağım kadar rüya dolu, sabah yatağım kadar sımsıcaksın.
Evet, hayırlı akşamlar.
Sayın Bakanım, İskenderunspor taraftarlarına teşekkür ederiz.
İnşallah neticesi iyi olur.
Seçimlerde görüşeceğiz.
Peki.
Seçimlerde.
Hayırlı akşamlar. Nuri Bey.
Çok teşekkür ederim.
Belli periyotlarla.